Hepinize merhaba, bu de Angry Neighbor, Hello Neighbor'ın çakmasını oynayacağız. Yanlışlıkla Angry Neighbor dedim. Bu arada yeni Tung Tung Sahur aldım. Bakın yeni Tung Tung Sahur bu. Yani her videoda bu Tung Tung Sahur olacak. Merak etmeyin. Neyse bize çakma Hello Neighbor'ımıza gerek. Görünüyorsa hani play. Enjoy it. İzlemek zorunda mıyız? Aa, domates yerlerde domates var şimdi. Aa, domates aldım. Cama gidiyorum vallahi durduk yere. Yani oyunu da hiç bilmiyorum. Oyunu bitirmeye çalışacağım. Aa. Aa, domates aldım cama. Domates aldım. Bu ne lan? Lan oğlum. Direkt gidiyor sanki. O kim lan? Aa, bu ne? Kapının içinden geçiyordum. Lan oğlum. Ha, geliyor. Adam orada. Aa, geliyor. Lan. Ya bu Tung Tung Sahur niye düşüyor oğlum? Yani düştüm. Neyse bu oyunu bitir. Hala düşüyor. Lan Tung Tung Sahur sen şurada bir dur. He. Tung Tung Sahur şurada. Çık şuradan. Tung Tung Sahur neyse. Devam edelim. Bu bir oyun kanalı, virüs kanalı ama bu. Bir oyun kanalı değil. Neyse. Virüsler, virüs videolarını çekmeye çalışıyoruz. Ne diyor lan bu? What the hell? Adamın elinde bez yok lan. Bu arada telif yiyebilirim. Kardeşim arkadaşlar kaçtı. Neyse şunu eve girebilirse. Ha, girdik. Eve. Şimdi ben şuradan ben tutorial'a baktım. Tamam mı? Öyle gördüm yani oyunu. Bir video izledim. Bunu APK yüklüyormuşuz. Ondan sonra yani öyle gördüm. Play Store'da gerçeği var sonuçta ama. Play Store'da böyle bir oyun yok. Evet. Mutfağa gidelim ki. Aa, orada kapının anahtarı var. Alalım. Evet, ne oluyor? Sese bak.
Ha, bu kim? Lan oğlum, adam geliyor, adam geliyor. Adam geliyor, adam. Geliyor adam. Lan gel. Evet, thanks for playing diyor. Oynadığınız için teşekkürler. Tamam. Tamam. Şunu bir çekelim. Tamam abi. Tamam. Restart mi diyeceğim? Evet, restart diyecek. Şimdi arkadaşlar biz oyunu videoyu bir sonla bitirmek istiyorum. Bir sonla bitirmek istiyorum. Kazım Usta'nın mistik uçuşu. Evet, Kazım Usta gel. Kazım Usta gel. Gel Kazım Usta. Gel. Kazım Usta. Kazım Usta. Ha, geliyor. İşte o Kazım Usta'nın mistik uçuşu. Gel gel gel. Hop. Hop. Kazım Usta uçuyor. Kazım Usta'nın çarpılış. Ve ah, öldüm lan. Neyse, bay bay arkadaşlar.